Bismillah. Bugünkü konu iktirani kıyas. Bir öncülü ayrık şartlı, diğer öncülü bitişik şartlı olduğu zaman nasıl sonuç verir? Bugün bunu göreceğiz. Neydi bundan önceki derslerde ele aldığımız konu? İktirani kıyasların içine şartlı önermeler dahil olduğu zaman iktirani kıyaslar nasıl sonuç verir? Bunu ele alıyorduk. 5 tane ihtimal vardı. Ya iki öncülümüzde ayrık olacak, ya iki öncülümüzde bitişik olacak vesaire, bu şekilde 5 tane ihtimal vardı. Dördünü gördük. Bugün beşincisindeyiz. Bir öncülümüz ayrık, diğer öncülümüz bitişik şartlı önerme olduğu zaman iktirani kıyasımızın sonuç verme durumu nedir? Bugün bunu ele alacağız. Bu durumda küçük öncülümüz bitişik şartlı, büyük öncülümüz ayrık şartlı olmak zorunda arkadaşlar. Başka bir yolu yok. Küçük öncül bitişik şartlı olacak, büyük öncül ayrık şartlı olacak. Yine taksim yapacağız. Ortaklık, yani kıyasta, iktirani kıyasta ne gerekiyordu? Orta terim. İki öncül arasında ortak olunan bir parça gerekiyor. İşte bu ortak olunan parça ya öncüllerimizin bir parçasının tamamıdır ya da o parçanın bir kısmıdır. Ne demiştik biz şartlı önermeler konusunda? Şartlı önermeler ister bitişik olsun, ister ayrık olsun iki parçadan müteşekkildir. Bir mukaddem, bir de tali. İki tane parça. İşte ortaklık, mukaddem veya talinin ikisinde de bir tane mukaddem, bir tane tali var. Bunda da bir tane mukaddem, bir tane tali var. Öyle düşünün. Ya bu mukaddemin talinin işte herhangi bir parçanın tamamıdır. Birinin bir parçası diğerinin başka parçasıdır. Birinin mukaddemi öbürünün talisidir mesela. Ya tamamında ortaklaşırlar ya da ortaklaşılan parça, mesela bitişik şartlının talisi ortaklaşılan parça ama talinin tamamı değil, bir kısmında ortaklaşıyorlar. İki tane ihtimalimiz var. Bu birinci kısım, tamamındaysa ortaklaşma birinci kısım, bir kısmındaysa ikinci kısım. Örnekler üzerinde şimdi daha iyi anlayacağız. Eğer ki ortaklaşılan parça bitişik ve ayrık şartlı önermelerimizin bir parçasının tamamındaysa, tamamıysa yani ortaklaşılan parça, bu durumda kullanacağımız, büyük öncül olarak kullanacağımız ayrık şartlı önerme manatül cem olursa bir sonuç verecek. Manatül hulu olursa başka bir sonuç verecek. Burada iki tane türümüz var. A ve B diye yazdım. Şimdi öncelikle bunu göreceğiz. Ortaklaşılan parça önermelerin parçalarının tamamıysa, yani parçalarından birinin tamamıysa ayrık şartlı önerme manatül cem veya manatül huluvdur. Bir kısmındaysa şöyle bir durumda karşılaşırız diyeceğiz. Şimdi ayrık şartlı önermemiz manatül cem olduğu zaman Yani bir araya gelmeleri mümkün olmayan parçalardan oluştuğu zaman nasıl sonuç veriyormuş onu göreceğiz. Ne demiştik? Küçük öncülümüz bitişik şartlı olacak her durumda. Her ne zaman A, B ise C, D'dir. Güzel. Büyük öncülümüz manatül cem olacak. Daima ya her C, D'dir ya her H, Z'dir. Manatül cem. Bakın ne oldu? Ortaklaşılan parça bitişik şartlı önermemizin talisi, ayrık şartlı önermemizin mukaddemi değil mi? Ortaklaşılan parça tamamı bu parçanın. Yani mukaddemin tamamı C, D'dir olduğu gibi ayrık şartlının talinin tamamı C, D'dir olduğu gibi mukaddemin tamamında mevcut. Ayrık şartlı önermemizin mukaddeminin tamamında mevcut. Sadece C burada ortaklaşılan parça değil mesela. C K'dır, C D'dir demedik. Parça tamamen ortaklaşılan parça. İşte böyle olunca ayrık şartlı önermemiz manatül cem olunca bir sonuç verecek. Manatül huluv olunca başka bir sonuç verecek. Tamam, kafamızda iyice bir şekillensin diye bunu bu şekilde vurguladım. Sonucumuz ne oluyor? Her ne zaman A, B ise C, D'dir. Daima ya her C, D'dir ya her H, Z'dir. Şu iki önerme doğru olduğu zaman sonucumuz daima ya her A, B'dir ya her H, Z'dir. Yine manatül cem olarak çıkıyor. Neden? Çünkü H, Z'dir ve C, D'dir arasında manatül cem var. Manatül cem. Yani H, Z'dir, C, D'dir ile beraber bulunamıyor. C, D'dir ile beraber bulunamayan C, D'dir'in gerektiricisi olan şeyle de beraber bulunamaz. O da A, B'dir. O zaman sonucumuz ne oldu? Şu ikisinden çıkan sonuç. Daima ya her A, B'dir ya her H, Z'dir. Yine manatül cem. Çünkü bir arada bulunamaz bunlar. A, B'dir ile H, Z'dir bir arada bulunamaz. Neden? H, Z'dir, C, D'dir ile bir arada bulunamıyor. C, D'dir ile bir arada bulunamazsa C, D'dir'i gerektiren illet ile yani melzum ile de bir arada bulunamaz. O da A, B'dir. Sonucumuz doğru. Bu öncül yani şartlı, ayrık şartlı önermemiz olduğu gibi burada yani küçük öncülümüz de aynı, büyük öncülümüz de aynı. Ama ayrık şartlı önermemiz bu sefer manatül huluv olsun. Manatül huluv. Yani ikisi aynı anda doğru olabilsin ama aynı anda kalkamasın. Aynı anda yanlış olamasın. Bu durumda ne olacak? Bu durumda sonucumuz bazen A, B değilse H, Z'dir. Bakın bitişik şartlı oldu. A, B değilse bazen H, Z'dir sonucunu verdi. Neden? Bunun delili nedir? Delili şu. Burada şöyle bir kıyas yapacağız. C, D'dir önermesi. Bunun çelişiğini alsak C, D değildir olacak ya. C şöyle yapalım. C, D'nin C, D şu değili olsun, tamam mı? Değili. Yani bunun çelişiğini aldık. İse bakın bitişik şartlıda talinin çelişiği mukaddemin çelişiğini gerektirecekti, değil mi? A B'nin değilini gerektirdi. C, D değilse A, B değildir oldu. Aynı şekilde C, D değilse C, D değilse, şimdi aşağı geldim şu önermeye, ayrık şartlı önermeme. C, D değilse H, Z'dir. Çünkü manatül huluvdu ya bu. Şurası değilse manatül huluv olduğu için ikisi birden kalkamayacağından dolayı şu gerekti. Aynısını buraya yazıyorum şimdi. C, D değilse ise H, Z'dir. Tamam. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Üçüncü şekilden bir kıyas oluşturduk. Sadece bitişik şartlı önermelerden oluşan iktirani kıyasların üçüncü şeklinde bu konuyu ele almıştık. Üçüncü şekilden bir kıyas oluşmuştu. Bu şekilde. Neden? Çünkü birinci kısım aynı ikisinde de. Birinci kısım aynı, ikinci kısım farklı. O zaman ne oluyordu? Sonuç üçüncü şekilden bazen, üçüncü şekil bazen diye sonuç veriyordu. A, B değilse ise H, Z'dir. Bakın ne oldu? Bazen A, B değil ise H, Z'dir. Bakın bu sonuçta karşılaştık. Bundan dolayı. C, D'dir'in çelişiğini aldım. C, D değildir dedim. C, D değilse iki tane şeyi gerektirdi. Bir, A, B değildir'i gerektirdi. İki, H, Z'dir'i gerektirdi. Yani aynı şey A, B değildir'i gerektirdi. H, Z'dir'i gerektirdi. Bu durumda ne oldu? Aynı şey bunları gerektiriyorsa A, B değildir ile H, Z değildir'i bağlamam gerekti birbirine. Üçüncü şekilden bağlayabildim bunu da. Bazen A, B ise, değildir ise H, Z'dir sonucunu verdi.
Şu iki öncülden şu sonuca ulaştım. Tamam. Şimdi geldik diğer kısma. Yani ortaklaşılan parça önermelerin bir parçasının tamamı değil de bir parçasının bir kısmıysa ne gibi? Küçük öncülümüz her ne zaman AB ise CD'dir. Aynı. Büyük öncülümüz daima ya her D H'dir ya her H Z'dir. Manatül huluf aynı şekilde. Sonuç her ne zaman AB ise ya her C H'dir ya her H Z'dir. Neden? Çünkü her ne zaman AB ise CD'dir dedik. D de şurada şu ihtimalde H olmayı gerektirdi. Yani CD'dir ise ya her D H'dir, o durumda C H olacak ya da her H Z'dir. Onu da buraya yazdık bak. Şu kısım yine manatül huluf. Şu kısım. Ama önermemizin tamamı, yani daha doğrusu sonucumuzun tamamı bitişik şartlı önerme. Her ne zaman A, B ise C, D'dir ve D, H'dir olduğunda C, H'dir sonucunu verecek. Ama D, H'dir olmadığında bu sefer H, Z'dir sonucunu verecek. Manatül huluf olduğu için şu önermemiz. Tamam. Bu da anlaşıldı böylelikle. Konu anlatımı bu. Metne geçelim. Tamam. El kısmul hamis. Beşinci kısım. Ma yeterakkeb minel muttasile vel munfasile. Bitişik şartlı ve ayrık şartlıdan oluşacak. Vel iştiraku imma fi cüz'in tammin minel mukaddimeteyn. Ortaklaşılan parça ya iki öncülümüzün bir parçasının tamamıdır. Ev gayri tam minhuma. Ya da tamamı değildir. Yani bir kısmıdır. Ve keyfe ma kân, hangisi olursa olsun fel matbu'u minhu, bunda doğal olan yani makul olan izlenen yol ma tekunul muttasile sugra, bitişik şartlımız küçük öncül olacak vel munfasile kubra mucibe. Ayrık şartlımız büyük öncül olacak ve olumlu olacak. Misalül evvel. Birincisinin misali, yani ortaklaşılan parça önermelerin bir parçasının tamamı olursa bu durumda ne demiştik? İki tane ihtimal söz konusuydu. Ayrık şartlı önermemiz manatül cem veya manatül hulub olabilirdi. Öncelikle manatül cem örneğini verecek. Kullema kâne AB, her ne zaman AB olursa FCD, CD'dir. Birinci önermemiz, bitişik şartlı önermemiz. Ve daimen imma kullu CD ev HZ, ya daima ya her CD'dir ya her HZ'dir. Manatül cem. Manatül cem olarak söyledik bunu. Ayrık şartlı önermemizi. Yunticu şu sonucu veriyor. Daima imma en yekune AB, ya her A B'dir. Ev HZ ya da her H Z'dir manatül cem. Manatül cem olarak. Yine açıkladığımız şekilde konu anlatımında. Listilzam imtina'il içtima'i me'al lazım. Lazım ile beraber bulunmanın imkansızlığı. Lazım ne burada? Lazım CD. Çünkü AB melzum. AB'dir. Melzum ise CD lazım. Yani buna lazım gelen sonuç. Bu lazım ile beraber bulunmanın imkansızlığı. Çünkü CD ve HZ burada neydi? Manatül huluvde zikredildi. Ya CD'dir ya HZ'dir dedik. Manatül cem'de zikredildi. Affedersiniz. Manatül cem'de zikredildi. Yani bunların bir araya gelmesi imkansız. HZ ile CD bir araya gelmesi imkansız. Bunun imkansızlığı yani HZ'nin lazım ile yani CD ile bir araya gelmesinin imkansızlığı daimen ev fil cümle, daima veya bazen hangisi ise artık neyi gerektiriyor? İmtina'ahu bir araya gelmesinin imkansızlığını me'al melzum. Melzum ile de bir araya gelmesinin yani AB ile de bir araya gelmesinin imkansızlığını gerektirdi. Daimen ev fil cümle. Daima veya bazen. Yani hangisi zikredildiyse burada. Kullema kâne AB fe CD ve daimen imma kullu CD ev HZ. Burada daima dedik ya, burada bazen de diyebilirdik. Bazen deseydik bu sefer hüküm bazen olacaktı. Ama daima dedik, hüküm daima oldu. HZ daima CD ile bir araya gelmeyi kabul etmiyorsa o zaman CD'nin melzumu ile de bir araya gelmeyi kabul etmez. Söylenmeye çalışan şey bu. Ve manatul hulu, ortaklaşılan parça önermelerin bir parçasının tamamı olduğunda ayrık şartlı önermemiz manatul huluv olduğu zaman sonucumuz ne olacak? Yunticu kad yekunu izâ lem yekun AB fe HZ. AB bazen AB olmadığında HZ'dir. Neden? Listilzami nakidil evsat. Çünkü orta terim min çelişiği, yani CD'dir demiştik ya. CD'dir demiştik. CD değildir deseydik neyi gerektiriyor? Lit tarafeyn. İki tarafı gerektiriyor. İki taraf ne? Şu önermenin iki tarafı. Yani A'nın B olmaması ve H'nin Z olmasını gerektiriyor. İstilzamen külliyen. Külli olarak, tümel olarak gerektirir bunu. Bu da vestilzame zalike, vestilzami zalike, bu da neyi gerektiriyor? El matlub. Matlubu gerektiriyor. Yani şu önermeyi gerektiriyor. A, B olmadığında H, Z'dir. Olabilir yani bazen. Kad yekun. Bazen A, B olmadığında H, Z'dir. Ri gerektirdi. Mines salis yani üçüncü şekilde. Üçüncü şekil aracılığıyla. Üçüncü şekli kullanarak.
Ve misalü sani, ikincinin örneği, yani ortaklaşılan parça iki önermenin parçalarından birinin tamamı değil de bir kısmı olursa kullema kâne AB, A ne zaman ki her ne zaman AB ise FCD CD'dir. Bu birinci önermemiz, küçük önerme, küçük öncül. Ve daimen imme kullu DH ev HZ. Daima ya her DH'dir ya her HZ'dir. Manatul hulu. Manatul hulu. Yunticu kullema kâne AB ne sonucunu veriyor? Her ne zaman AB ise fe imme kullu CH ya her CH'dir ev HZ ya da her HZ'dir. Anlattığımız gibi. Vel istiksa'u fi hâzihil aksam. Bunlar hakkındaki derin araştırma, daha ayrıntılı araştırma, ayrıntılar iler resail elleti amelnaha fi ilmil mantık. Mantık ilminde yazdığımız risalelerdedir. Yani biz burada kısaca yazdık bunları, verdik kısaca. Ayrıntılı bakmak isteyenler bizim mantık ilmi hakkında yazdığımız risalelere baksınlar. Metin de bitti. Şimdi sıradaki konumuz bir dahaki derste istisnai kıyaslara geçeceğiz. Bir derste bitiririz onu, istisnai kıyasları. Kitabımız artık yavaş yavaş bitiyor. 3-4 ders sonra kitap bitmiş olacak arkadaşlar. Bir dahaki derse kadar Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.